Değerli dostlar, sevgili misafirler, sevgili hemşehrilerim, akrabalarım, komşum, arkadaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız? Hayırlı günler. Terzali Köyü Yardımlaşma Derneği açılışı umarım hepimiz için hayırlı olur. Umarım çocuklarımız için güzel çalışmalara vesile olur. Umarım doğduğumuz topraklar için, umarım yaşadığımız beldeler için iyi işler yapmamıza sebep olur diye bu temennilerle hayırlı olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, bu çatıyı oluştururken aklınızdan ne geçtiyse, kendiniz adına ne geçtiyse, çocuklarınız adına ne geçtiyse, doğduğunuz topraklar adına ne geçtiyse, ülkemiz adına ne geçtiyse, İstanbul adına ne geçtiyse, bu iyi dileklerinizin, bu iyi temennilerinizin hepsine yürekten katılıyorum, hepsine amin diyorum ve hepsinin hayata geçmesini temenni ediyorum. Bu konuda hepinize başarılar diliyorum. Doğrusu böyle bir çatı altında hepiniz beni iyi bilirsiniz. Daha önce de bir araya geldiğimizde siyasete dair bir cümle etmemeye özel bir gayret gösterdim. Ancak bugün seçim satım halindeyiz. Onun için eğer siyasete dair hiç değilse bir cümle etmeden konuşmayı bitirirsek en azından durumumuza, konumumuza haksızlık etmiş oluruz diye düşünerek bir iki düşüncemi sizinle paylaşmak istiyorum.
Ediyoruz. Biraz derli toplu olursak. Bu arada yanımızda sivil toplum e, kuruluşlarından temsilcilerimiz var. Ki hepsiyle beraber hareket ediyoruz biz. Ki bu derneğimizin oluşumunun temelinde kesinlikle onlar var. Şöyle bir bakacağım. Dedeli Köyü, komşu köyümüz, aynı köy sayılırız. Davut Gece aramızda. Ve onların oluşturduğu bir site var. İki tane site hatta, Dedeli Köyü ve Görele Haber nokta com diyor. Onun da e, emektarları burada. Mehmet Uğurlu kardeşimiz aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karabörk Beldesi, Çanakçı Karabörk Beldesi Başkanı Haydar Karaman. Unuttum bir olursa arkadaşlar lütfen hatırlatın. Şahin Yuva. Aslında oralar hep bizim köydü biliyorsunuz. Önceden de daha sonra ayrıldık. Nazmi Koç. Ve her zaman e, yanımda gördüğüm, beni yüreklendiren bir abimiz. Her zaman da inanılmaz bir desteğini gördüm. Gerçekten her abim gibi sevdiğim biri Dikmen Köyü'nden Harun Pirgayip.
Evet, Ardıçköy'ü Derneği aramızda İsmail Barutçu Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz güzel kardeşim. Ve o derneklerin e, birliğinin başkanı, Görele Dernekler Birliği Başkanı Birol Kardeş aramızda. Bakıyorum kimi unuttum diye ve Fahri Başkanımız Sami Kaya. Belki bunlar silsile takip edeceksiniz ama e, bu benim için çok önemli. Benim için bir vefa. E, beni bilenler eğer biraz biliyorsa benim üzerinde çok büyük bir emeği olan insan var. Beykoz'da Giresunlu Hareketi'nin öncülerinden biri, önemli bir ivme kazandıran isim ve Beykoz Giresunlar, Beykoz Giresunlar'ın dernek başkanı, bir organizatör ve Mavi Karadeniz'in yönetim kurulu başkanı Fuat Kuş Bey.
Demek ki bundan sonra televizyonda bol bol Terziali göreceğiz, izleyeceğiz. E, program müdürü Terziali'de olursa böyle olacak. Ben e, önümüzdeki hafta pazar günü bu yıl yirmincisini yapacak olduğumuz Beykozlu Giresunlar Derneği'nin Feshane, özür diliyorum, e, Kaymak Donduran, Feshane'yi de yeni bitirdik çünkü. Kaymak Donduran etkinliklerine sizleri davet ediyorum. Her yıl yirmi bin kişi katılıyor Kaymak Donduran'a. Bu sene çok da iddialıyız. Afişlerimizi de asmış arkadaşlarımız. Beykozlu Giresunlar Derneği bu sene yirminci defa Kaymak Donduran'da bu bir araya geliyor. Pazar günü sabah saat ondan itibaren horona hazır olun diyorum. Saat yirmiye kadar onlarca sanatçı sizlerle birlikte olacak. Televizyonumuzdan canlı olarak verilecek. Sizleri davet ediyorum. Tekrar Terziali Köyü'nün bu güzel derneği tüm ulusumuza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Peki Fuat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikramlarımız var. Sadece gönlümden geçeni söylüyorum. Biraz sonra e, Kalk kalk.